Ya belim gitti ya.
<laughs> Beril. Ah ulan ben. Para yatıram da bootcamp bootcamp bootcamp.
Bootcamp bak. Sikeceğim ha.
Para yatıram da bir şey alam ya. M dörde skin alam.
Ya sikeceğim şimdi Taygos'un ya. Taygo mu?
Ellerim bu ne ya, bu ne ya? Poçinki poçinki. Biz demin nereye atladık? Militariye mi? Gene atlayak mı? Bak bu sefer uçak tersten gidiyor.
Evet.
Militariye atlayan olmazsa yine böyle üç yelekleri falan çeker Poçinki'ye falan gideriz. Bu taraflarına.
Okey. Biz lootlanana kadar zaten şey belli olun alan.
Aynen aynen. Oradan araba çeker gideriz. Dem deminki maç gibi. Lan gene indirmeyi unuttum maçı ya.
Yapma.
Oğlum maç kaybolacak <laughs> bak, onu indirmem lazım.
Hmm, ne kadar sürede iniyor?
Ya şey, o hemen tak diye iner de. Şöyle belli bir zaman maç atıp duruyoruz ya. Birikiyor birikiyor, aşağılarda kalıyor maç. on tane galiba şeysi var.
Ha.
on taneden sonra siliniyor maç.
Ha.
Ya öyle bu. Selamünaleyküm.
Anlaşıldı.
Ne yapıyorsunuz? Kanka ne yapıyorsunuz be? He tamam. Borcunuz yüz elli T L.
He.
Ne borcu kardeş?
O yayını bir kişi izliyor.
Oo ben mi ben mi ben mi? Kim izliyor bir bak bakayım. Ha, Enayi Akif olabilir. Veya Enayi Mali.
Santa Claus Gift.
Ha, o kim lan? Boom, o zaman ona bir hoş geldin diyelim.
Bakalım sana. Hoş geldin Santa Claus Gift. O adamın takipçisine bak.
Oo, iki K takipçi temiz. Bilmiyorum ki <laughs> bakmıyorum. Chat'e falan bir şey yazmış mı? Oyundan alt taba atamıyorum.
Welcome bro. What you doing?
Welcome. Ha, bas atladı mı lan?
Ben seni takip ediyorum da senin ayarların iyi gibi.
Ha iyi. Benim ayarlarım sik gibi mi?
Evet.
Nasıl?
Kalite yok kardeşim, kalite.
yedi yüz yirmi p işte. Baş, Twitch ayarlarını diyorsan e, yayıncı olmadığım için
Oyunun ayarlarını diyorum.
oyun ayarları iyi oğlum.
Bekle lan.
Amına kodum, uçakta görmüşsün gelmişsin.
Atlayan var ya. Onu satayım.
O ananı sikim, o ne?
Hem de az kişi değil.
Dayı çok geç kaldık biz.
iki, üç takım var. Bizle birlikte dört.
iki, dört. Bir tane de sola atlamış.
Bunları çökelim ya. Evimiz sondan.
Kanka bak sa sağa biri atladı sağ eve. Biri de karşıya atladı. Direkt benim eve gir. iki ve bir atarız onunla.
Ya ya niye seni takip ettim ya?
S L R. S L R dört X.
Aa, araba var, araba var, araba var.
Akşam oluyor.
Ben diğer ucundan lootlamaya başladım.
Dayı bana bir yakın silah yok.
Kar doksan sekiz çıktı.
Selamun aleyküm kar doksan sekiz.
Abi Beril'im benim canım Beril'im.
Adam yakın. Amına kodum oğlum, ne ara geldi? Göster bana o eşsiz dans. dört x lazım mı?
Kar doksan sekizim var, olur yani. Neden olmasın.
Gel. Kar doksan sekiz aşağıda da var. Gel. Yakın silahım yok hiç.
Sen yere at işaretle, ben alırım.
Üst kata atıyorum. Tam ortaya.
Gülüm, balım, canım. Buraya en hadi.
S L R ne amına kodumun, bu silahı hiç kullanamıyorum. Uh, neyle sıkıyor? Gala kapan.
İşaretledim işaret.
Aşağıda da vardı kar doksan sekiz. Sen aşağıdakini mi aldın?
Galiba.
Kanka onunla fazla fight'e girmemeye çalış.
Yattı aşağı. Aynen kanka.
Yattı mı?
Aynen.
Helal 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 helal. Dayı şey ya, kardı ya. Tek yersin diye dedim.
Bende var kardeş.
Lan enayi. Pozisyon çok önemli.
Ne haraç baba. Şöyle söyleyeyim.
Bazı şeyler nasiptir aslan. Oğlum bu evin çatısına neyin çıkak? Bende bir bok yok.
Berili vardı aşağıda berili.
Hani amına ha burada. Ne mi söylüyorsun kardeş? Bu ne?
Ne haracı baba. Bak burada bir tane daha karton var.
Onu alayım ben. Bir tane andan alayım.
Değilmiş lan Mosin. Mosin Nagant diye bir silah var.
Olsun fark etmez.
O ne öyle amına.
Ne aracı baba?
Ev değiştirmemiz lazım.
Bunun çatısı da var. Çatısına çıkak.
Nereden çıkacağız? Ha, kenardan çık. Şöyle söyleyeyim, burada merdiven var. Aa, geleyim yok.
S K S. Ya bu yağmur insanı tilt eder ha.
Aynen öyle.
Bu evdeki enayi nereye gitti acaba?
Taktiksel paket. İki çanta var orada, iki. Ben onları hepsi oradan çıkayım. Oh, oh, oh.
Ananı satayım.
Dayı yattım.
Oh!
<laughs>
Orada bizi çıkacaklar.
Oğlum bir birit attım ben birine ama.
İşaretlesene o zaman.
Aa o karşıdaki binada direkt. Şu an kalkarsam <laughs> öleceğim.
Oğlum bir sürü cam var. Bir sürü cam var oradan.
Kanka direkt ya ortasında kapıda. Girişteydi biri. Biri de solda duolar.
Amına koyayım. Biz yan eve mi geçsek ya, yakın oynasın.
Geçelim de.
Aha gördüm kişi. Aha biri ona daha sıkıyor lan.
Nereden sıkıyor?
Aşağıdan galiba.
Kaskım yok benim.
Enayiler çatıyor.
Uuu. Son anda kurtuldum ya. Bu ne dayı? Bizi buradan indirmeyecek bu.
Ya sana mı sıkıyordu?
Evet. Gel gel sürünerek şuradan çıkam arkaya geçek.
Ha gördüm. Çatıya çıkmış ama. Ya koş ya da gel buraya.
Uuu. Oğlum beni vuracak. <laughs> Biz bunları öleceğiz gibi ama.
Beni görmüyor ama. Aa vuracak beni. Oo.
Gel bana gel. İndirdim ben birine.
<laughs> Adamla göz göze geldik. Gitti belamı.
Smoke falan da yok ki ama.
Ah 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 bildim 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 bildim. Uhu.
Nerede o oç?
O beni kaldır.
Kahpe nerede? Seni kaldırayım da atlayak direkt, tamam mı?
Çatıya bak. Arkadan atla hemen sen.
Aynen aynen. İnşallah kafam gözükmüyordur kanka.
Ben cam bas. <laughs> Gözüküyor galiba.
<laughs> Yarak direkt iş yapıyoruz.
<laughs> Ben ayağa kalkmam değil mi? Odum gibi kalktım. Aa!
<laughs> Atla atla atla.
Vurmayın lan. Canın gitti mi?
Biraz. Smoke falan atıyor bunlar oğlum bak. Rush yiyeceğiz ha.
Ben... Oğlum, bir seviye yeleğim var, onda yarısı gitti ya.
Benim de.
Uf. Bildim bildim bildim. Ola mola da yok bende.
<laughs> Gel gel.
Dört kadar.
Şu binaya bir bakalım.
Vurmayın, sen vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Burayı da lootlamışlar ya. Ama hepsine girilmemiş galiba. Aynen hepsine girilmemiş.
M on altı ne amına koyayım. Bana mermi lazım, mermi. Zırh bir de mermi şu an.
Merdiven yok muydu ya?
Var ha burada ya. Ana sikim nerede lan o merdiven?
Diğer tarafta da yok ucunda.
Nasıl? Bunun bura... Aa bunun tepesinin çıkışı kapalı lan. Direkt çatıya çıkacağız herhalde.
Kanka biz çatıya çıkmasak mı? Esat'ta izin sahne çekin. Uh.
Önümü bile göremiyorum onu. Ben bunlardan bir tanesini yatırdım. Acaba bunlar öldü mü komple?
Ölmedi ya. Ölmedi. Bunların çatısına geçsek ya.
Nasıl geçeceğiz? Şuradan geçelim mi?
Geçsek baba.
Bir ses duydum sağdan.
Geçiyorum.
Aa,
İşaret.
bilmiyorum, adam içeride ses yapıyor.
Aa kapı açtı gel. Lan gel piç.
Ya öldüreceksin sen beni, hadi bakalım ya. Gel gel arkadan oynayak, buradan oynayak.
Tamam sen ne yaparsın?
<laughs> Gel. Benim onlara rushlamaya götüm yemiyor şu an. iki x var lazımsa. M dört yüz on altı. Aha burada. Ananı sikim.
Eklentisi yok ki M dört yüz on altının. Lan alan geldi amına koyayım, sıçtık ya.
Ya araba vardı şeyde, gel yürü arabaya gidelim.
Ya, uf. Bu usta yok. Komple bok yedik.
Şurada Toros var. Toros atlayak kaçak.
Ah bildim. Aa Toros'um benim.
Duruyor mu araba? Duruyor.
Duruyor.
Acil. Binip kaçıyoruz bro.
Sen sür.
Olur.
Bu enayiler de burada kalsın. Gaza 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 gaza.
Siktire gidin lan. Haha. Ağır helal.
Oo, oo. Oğlum öbür taraftan gitseydik keşke ya.
Gidek.
Biz bok yedik. Gel buradan git.
Araba çok kayıyor brom, dur. Bende boost must hiçbir sik yok ha.
Bende de çok az var galiba.
Ha bende bir tane ağrı Ananı sikim.
Anam ne ya?
<laughs> Bende bir tane ağrı kesici var.
Diğer tarafa
Oo son anda kurtulduk.
takip var sadece.
Sen bana yolu çizdin mi?
Tamam, sana yolu çizeyim. Ya bu yolu takip et direkt.
Tamam. Bu enayiler alanda kalsın. Oğlum çok kayıyor araba.
Sikeyim. Eriri.
Abicim.
Büllük Reis Beko. Boost Bunny. Şurada durup boost mu arasaydık? Aa şu arabayı alak.
Ya.
Şu araba çok hızlı. Gel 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 gel. Hem üstü kapalı.
Hızlı arabam gel seni alalım.
Sesi bile şekil be. Dominic Toretto arabası. Bana yolu çiz.
Son bandajım bak.
Ballı ballı. Bu ne lan dayı?
Dayı ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne bileyim ben. Bakmadım hiç.
O ne lan, tank var amına koyayım. Ah.
Köprüde bizi sikmezlerse. Senin canın kaç?
Yerden biraz daha al.
C T R L üç yapıyorum, C T R L bir yap, tamam mı?
Okey.
Aha! Araba iki kişilik. <laughs> Kötü geldim.
<laughs> Uh!
Ananı sat.
Araba yok ya.
Bir kurşun yersem ölüyorum.
Abicim.
Abi. <laughs>
Gidin lan.
Lan sal beni. Uçacağım buradan.
Uç oradan uç uç.
Allah. Ana.
Eve mi geldin? Uf. <laughs>
Şurada duruyorum.
Dur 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 dur. Uf geldiler geldiler. Abicim.
Gel gel. Açıl kapı amına kodum. Durdular adamlar.
Ne demek durdular?
Baya. Yapma.
Nereye bak lan. Ah. Abicim.
<laughs> Göreceğiz kanka.
Lan bir git, nereden vuruyor?
Eee otuz beş kırk tarafları bir yerden sıkıyor ama nereden bilmiyorum. Amına kodumun oğlum.
Göremiyorum nereden sıkıyor ya. Orası çocuğu nereden vuruyorsun ya? Canım kalmadı.
Neredesin lan piç? Bu ne boost var ne ananı sikim takıldı.
Yok. Al.
Ne boost var.
Bizim tam.
Arabaları ters taklatmış adamları. Boost must bir şey var mı?
dört x var mı? Vereyim mi?
dört x'im var ya.
Iı, lan bu ne böyle ya?
Kanka yerlerini gör
Ha?
yerlerini görsem deneyeceğim de.
Ya işte otuz kırk taraflarından sıkıyor.
Görüyorsan işaretle amına koyayım.
Görmüyorum kanka. Bu taraflardan geliyor ateş. Bak adamların arabası şurada. Da bize alan yine oynayacak. Gel bak şöyle ben, ben bana bak.
Ananı sikim ya.
Sağdan aman arabaya atla arabaya. Bizi arabadan başka kurtaramaz.
O amcıklar gitti mi?
Bilmiyorum da. Bin kanka, hızlı bin.
Hızlı bindim. Son enerji içeceğimi de içiyorum.
<laughs> Araba çekiyor.
Hala sıkıyor. Tek mermi
Sıksın amına kodumun oğlu, dur sikeceğim ben onun belasını. Şuradan bir kurtulayım.
Geliyorum. Ben öldüm ya, yetişemeyeceğiz.
Yetişeceğiz yetişeceğiz sen rahat ol. Oo! Bok yetişti.
Ha, yere çarpma.
<laughs> Var mı?
Yok. Sikim yok.
Dur bende bandaj var galiba.
Yetiş lan, yetiş ya, yetiş ya.
Amına kodumun arabası. Tekerini almışlar arabanın.
Senin ilk
<laughs> Tekerini de ben aldım.
<laughs> tekerini almışlar.
<laughs>
Öldüm ben ya, öldüm.
Ölmedim ölmedim. Lan siktirin gidin zaten can çekişiyoruz.
Abi bildim.
Dur dur ben seni kurtaracağım dur.
Öldüm ya. Ben öldüm ya.
Amına kodum.
<laughs> Bu benim kaderim. <laughs> Amına diyeyim.
<laughs> İnin. Al bandaj dört tane attım buraya. Sara sara gel.
Araba kayıyor. Geldi adamlar, adamlar geldi. Ölmek benim kaderim ya.
Benim de kaderim. <laughs> Nereye kaçtı piçler?
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Kanka şu evlerden kit arayalım. Daha mantıklı, yetişemeyiz.
Ya tutlanmışsa?
<laughs> Ya hayır.
Benim kaderim.
Oğlum benim acil kit buldum buldum. Şu hangarda var mıdır lan?
Kit verin bana, bandaj buldum.
<laughs> Ölüyor.
Bandaj daha.
Lan kit kit.
Ah, kit verin bana.
Boost buldum.
Resat buldum.
Ölüyorum ölüyorum. <laughs> Öleceğim.
Uf. Bandaj daha buldum.
Bandaj da yok. Lan amına sik.
Diğer alan gelecek amına koyayım.
Ya ne kit var ne bir şey lan, öleceğim ben. Öldüm. Öldüm. Bandajım varsa koş gel bana.
Bandaj, bandaj basmazsam ben de öleceğim.
<laughs> Ya öyle amına sikeyim. Öldük biz ya, direkt çıksak daha şerefli.
Aaaa!
Bak bakayım kit mit bir şey var mı?
Böyle bandaj basayım yoksa öleceğim.
Beni bu boş ver, ben öleceğim zaten. Benim kitim yok.
Ben, ben vereceğim sana.
Ha var. <laughs> Olur.
Emo.
<laughs> Cebelleşiyoruz ama. Kit at çabuk.
Allah Allah Allah.
<laughs> Bandaj atıyor ya amına koydum. Araba bulmamız gerek. Şuralara bak.
Abilim ya. Oğlum diğer alan da gelecek. Biz çıkak mı ya lan bak.
<laughs> Ses var bir dur. Son son deneme. Şuradan araba bulursak bir ihtimal diyeceğim de.
Buradan bir
Aa, zor ya. Dur bakayım.
Ah, kit yok.
Canım bayağı doldu ya. Şuradan araba bulursak kurtuluruz kanka belki.
Ah iki tane bir on daha bandaj buldum. Güzel böyle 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 böyle.
Gel gel gel. Araba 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 araba.
Bir kit yok.
Araba yok. Aa vallahi araba buldum.
Uf, bilim bilim.
Koş koş koş. Neredesin?
Dur oğlum kişi. Şey arıyorum. Bandajdan beş tane daha buldum.
Koş çabuk gel. Çabuk öleceğim çabuk.
Kit buldum, kit buldum, kit buldum.
Çabuk gel. <laughs> Çabuk gel çabuk çabuk. Arabada ba- basamıyorum kite. Kiti bas, bandajları bana at. Kiti bas, bandajları bana at. <laughs>
Bandajı sana atıyorum atla.
Kiti bas.
Tamam ben süreyim o zaman.
Olur.
Atla atla. Arabada basabiliyor musun bandaj?
Bekliyorum. <laughs> Bekliyorum. Bas, koş, bas, bas.
Git. Buradan bir yerden dönmemiz lazım.
Yürü yürü amına koyayım. Bakayım. Yolu takip etseydik daha iyiydi ama. Şuradan gidersin şöyle, şöyle, şöyle.
Bak. Ne oluyor lan?
Yürü yürü yürü.
Nitro nasıl basıyorum? Nitro nasıl basıyorum?
Ne?
Nitro nasıl basıyorum?
Shift.
Olmuyor. Ananı sikeyim. Bu benim kaderim. Gitmiyor araba gitmiyor.
Bas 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 shift bas. <laughs> Amına sikeyim.
Lan çıkmıyor. <laughs> Ananı sikeyim sorusu.
<laughs> Abi T R'de de böyle bu amına koydum. Ben de bandaj falan bitti.
Git.
Allah ne verdiyse bas.
Diğer alanla başladı amına koyayım.
Tam kurtuluruz kurtuluruz. Bas dümdüz.
Bastım dümdüz. Bu maç, bu maç win gelir mi ya?
<laughs> Gelebilir sen yürü.
Şuradan bir uçsam şöyle.
Oğlum zaten. Oğlum o simidi yiyordum ben. Bas. Sağ yap.
Bandaj.
Çabuk bin bin bin.
Oo! Alan daha çok vurmaya başladı. Emo beni bırak sen devam.
Oğlum benim canımı görüyor musun sen? Dur dur kurtulacağız.
<laughs>
Dur dur.
Bu Haza yak.
Dur.
Gaza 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 gaza. Emo bayılacaksın lan bayılacaksın.
<laughs> Dur dur.
Dur, dur nereye gidiyorsun? Dur. Dur dur.
Canımı görüyor musun canımı?
Görüyorum canım.
Dokunsalar öleceğim.
Şuraya git, şuraya git, şuraya git. Lan dediğim yere gideydin ya.
Oğlum şey yok.
Burada biz
Öleceğim dur.
Uf. Neyse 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 neyse.
Kit kit seri kit ya. Oğlum bandaj da mı yok?
Bana iki tane kaldı. Gel gel vereyim.
Öyle bir şey değiliz ki bandaj bile bulamıyoruz. Her yer bandaj doluyken.
Sorma ya, istersen gelecek.
Bandaj almayacak olunca bandaj dolar amına koyayım. Harbi bandajım yok kanka. Durun bir sıkmayın.
Lan.
Yanımızda cebelleşiyoruz.
Kola mola da yok ya.
Hiçbir şey yok.
Evlere gidiyorum ben.
Git kanka. Do alana dikkat et. Alan yaklaştığı gibi <laughs> beni öldürecek direkt. Nerede bu alan? Çok yakın, çok yakın. Buradan kit buldum, buldum.
Geleyim ya. Burayı lootlamışlar mı?
Boost buldum. Alan geliyor ya. Tepede kit yoksa bok yedim ben.
Dur alanın içindeki evlere gidelim gel.
Dur. Tepeye bir bakayım. Amına koyayım, kit yok. Lan.
Aa burada biri ölmüş.
Kit bir şey var mı?
<laughs> O yok amına koyayım ya.
<laughs> Aha vallahi kit.
Aa alan geldi, alan geldi. Abi bildim.
Alan yanlışlıkla dokunsa öldüm amına.
Basmadım oğlum buldum diyordum. Aha alanı bize verdi.
Şu şuradaki ev evlerde vardır. Aha vallahi. Buradan win gelir mi hocam?
Hocam amin ya. Bu ne bu ne bu ne? Lan boost mus yok. Ananı sikeyim.
Hocam hocam.
Aha kola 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 kola. Bandaj vallahi bandaj.
Adam bandaja sevinir olduk amına.
Uf. Abi geliyor bana ben.
Yarrağı yiyeceğim.
Önüm kim geliyor?
Bir de bilmiyorum.
Nerede? Var mı maç?
Ben de görmedim. Rastgele önüme düştü adam. Altımızda biri var.
Dur bandaj basıyorum.
Bandajı tasarrufu kullanıyorum ben.
Bu kahpenin oğlu nerede ya?
Kahpenin oğlu. Çürdüğünü mü bitirdin?
Düşürdüm ha. De arkadaşı falan olabilir onun. Ondan kit buluruz ya. Eğer kimsesi yoksa.
Karşıdaki evlere mi gitsek?
Şu adamın lootuna bir bakalım. Smoke var mı hiç? Smoke'um da yok.
Nerede ben bilmiyorum.
Vay amına koyayım. Kanka şurada.
Aa, aa karşı evde, karşı evde, karşı evde. Şurada, şurada, şurada.
Hangisinde? Amına koyayım.
Şurada.
Ee, amına koyayım.
Dur ben yukarıdan karla deneyeceğim onu.
Üst katta mı alt katta mı?
Alt katta gördüm. Ama ev küçük, üst katı çık.
Sen şu işaretindeki evde değil mi?
Aa gördüm. Evet orada. Alt kat, alt katta camdan bakıyordu. Aa kaçıyor. Bundan demek.
Aha motor da geliyor. Kafayı atacaklar buraya.
Siktir gidin. Nerede durdu?
Arkadan adam geliyor.
Göremiyorum kimseyi. Kapı çalıyor ya.
Dur. Karalayamadım.
Öldüm mü öldüm mü öldüm mü?
Ölmedim de.
Neredeler? Bizim evin altında.
Biri burada. Üh! Açamıyorum kapıyı. Durun atmayın.
Her yerden gördüm birini. Oh patlayacağım galiba. Of. Lan yeter yeter. Bir love.
Dayı bu nedir ya? Çatıya. Vallahi yanlışlıkla hasar yesem öleceğim ha.
Yeter galiba yeter ya.
Arkamda da adam var.
Of nerede çok bomba var.
<laughs> Oğlum bu ne?
Aa gördüm iki tanesini.
Oyunda bir drop yedim.
Emo. dokuz kişi kaldı dur.
Spreyim kayıyor sürekli.
Her yerden birileri geliyor.
Aa, ben vuracaktım ya.
Neredesin? <laughs> Gel dayı.
Bir saatten sonra
<laughs> Kitim var mı bandaj kit?
bandaj var iki tane olur mu?
<laughs> Olur mu?
O büllüğüm yandı, büllüğüm yandı.
Nice bait. Fuck you.
Yandı yandı, büllüğüm yandı.
Dur dur, burada biri var. Tam burada bak. Canı çok az.
Nerede?
İşaretimde acayip az canı.
Alan geldi.
Uh, ya oğlum. Şey yok. Sıkıştık kaldık. Lan alan değilse öleceğim. Düştü. <laughs> Enti bro, enti.
Cem vurdu. Cem Cem Cem.
Lan Cem. Amına kodum Cem. doksan demezsin piç.
Nereden nereye?
Kanka bak. Buraya gelmemiz mucize, sana o kadar diyorum. Neyse lobiye. Bunun da arkadaşını ben öldürdüm galiba. Yo, sekiz F P S'miş, ben değil.
yetmiş sekiz levelim. Bir maça bir level daha atlıyorum.
Benim öldürdüm.
İki maça seksenim galiba.
Ya böyle aralara düştük mü? Mesela ilk ona falan girdik mi bayağı puan veriyor demek ki.